Ele güne karşı yapayalnız böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı.
Gitti puancıklar diye ama.
Ne diyorsun ya? Maybe next time bebeğim. Supra diyorum, Supra.
Senin ananı sikmezsen
benim adım da Eray değil. Tamam. Gel. Amına kodumun oğlu seni.
Camoranesi! Camoranesi senin sol ayağını sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun doğurduğu ya.
<laughs> Biz hiçbir savaşı kaybetmedik Emin. Bugün bu savaşı da kaybetmeyeceğiz kardeşim. Laf konuştum lan sana. Oğlum sana laf konuştum lan. Biz hiçbir savaşı kaybetmedik dedim oğlum sana.
Gözümü kapattım ve o sırada kazandık mı lan harbiden?
Oğlum biz hiçbir savaşı kaybetmedik. Bugün bu savaşı da kaybetmeyeceğiz dedim sana. Varsa benden daha iyi katlayan gelsin amına koyayım.
Gerçekten bu şaka mı şu an?
Abi Kijoy A'da haberiniz olsun. Alarm botunu koymuş önüne. Reyna.
Var mı başka eğimime çıkmak isteyen orospu çocukları? Varmış. Ben.
Var mı başka eğimime çıkmak isteyen orospu çocukları?
He, altı tuttu beni dört. Teşekkür ederim dört. Tamam gel şimdi herkes. Heh, ortala ortala. Ortala.
Kayan otuz bir. Kayan otuz bir. Kayan otuz bir. Cyber soldan koy, ben sağdan koyuyorum.
Tamam. Kayan otuz bir sakın yapmayın bak, patlar herkes.
Bak Kayan otuz bir yapıyorlar.
Bu benmişim abi. Ben bu ben olamam diyor. Bütün çocukluğumu yalnız geçirdim diyor. Salağın haberi yok ki cinlenmiş amına koy. On adamdan beşi cinlidir zaten Türkiye'de.
Dur kardeşim geçme.
Ama ya.
Hocam ben sizin neyden hoşlandığınızı anlayamadım ama. Siz şimdi hoşlanıyor musunuz?
Hoşlanıyorum kanka. Yarraktan hoşlanıyorum kanka. Senin duymak istediğini ben sana söyleyeyim. Ya sikten hoşlanıyorum kanka ben. Yarraktan hoşlanıyorum. Tövbe estağfurullah.
Tamam ben de aynı şeyden. O zaman biz olmayız işte. Sen, senin benim isteklerim farklı olması lazım beraber olmamız için. Ben şey yapamıyorum hocam, hani kızlardan hoşlanamıyorum. Ben senin gibi böyle şey erkeklerden hoşlanıyorum. Sert erkeklerden.
Yapabilir miyiz ya?
Bir yap bakayım bir şey, alabiliyor musun anahtarı?
Ne yapacağız? En üstten atlayacak galiba.
En üste çıkacağız. En üste kanka. Üst üste çıkacağız, duracağız
yedi numaraya baksana, nerede yedi numara? yedi numaraya baksana bir. Bak bak yedi numaraya bak.
Vantilatör üflüyor, birazcık hızlı yapın.
Oğlum kendinizi tutsanıza, A D var bak, A D. A D'ye basınca, bu A D'ye basınca bu karakter sağa sola gidiyor, bu karakter A D'ye basınca. Nereye itiyorsa, mesela sola mı itiyor? D'ye bas, sağa gitsin. Sağa mı itiyor? A'ya bas, sola gitsin o zaman. Vantilatör var diyor ya. Kafayı yiyeceğim vallahi, kafayı yiyeceğim ya.
Bu hastası.
Abi ne takmış ya?
Ya benim mermim mi gitmiyor? Ben mi beceriksizim? Elimin ayarını sikeceğim artık ha.
on dolar var. Onu da ver. Oh.
yüz elli dolar. Bir de buradan batır utanmadan. Yükseltmeden batırdın. Kasadan batırdın. Sözleşmeden de batır beni. Ananın amı senin, ananın amı yani. Neymiş ya? Bu nereden kazanacağım ben?
I need help.
Ölme bak.
I'm not close to being
Dikkat.
I mean,
Şahin uçtu.
Nice.
Spike ortada düştü.
O ne? Orospu çocuğu. Garden.
Ne görecekler? Titriyecekler. Aa, buradalar, buradalar. Göremeyeceksiniz.
Gel aim de atacağım daha
Bir tane bitti, bir tane mid, bir tane sage mid. Sage mid.
Ulan operatör aldım, bir çalsaydı ya.
Helal. Gidiyorum ben de.
Ben sıktım.
Av başladı.
Helal lan.
Buraya kadar geliyor. Oğlum sen anlamadın mı? Bizim kanalda her şeyden bir tane var. Her şeyden bir tane var bizim kanalda. Sen bizim gönüllerin kamilisin Kamilci. Seni seviyoruz. Ama henüz yönetmenlik için kırk fırın ekmek.
ya Baba bu niye ben bu karıncalarla birlikte yaşıyorum ya? Galiba yemedim bu sefer de ağzımdan çıktı ama.
Koş koş! Koş! Ya abi beni nasıl, beni nasıl aşağı?
Aşk bir şey diyeceğim. beş saniye var. Onun üstüne niye bekliyorsunuz?
Sen hiçbir şey deme. Sen hiçbir şey deme bok.
Bir
Bok. Sen hiçbir şey deme bok. Sen sabit duran insanı alıp tükürmüş bir insansın bok.
Hadi. Neden olmasın ki ya?
Hey. Atla. Ara ara ara.
Atlayacaksın üstümden orada.
Yarım saat sonra
takılacağız. Beni zıplamıyorum.
Ne tuşu gördün?
Normal takmıyor mu ya?
Thing that it makes your head move.
Normal takmıyor. O benim kafama girmez ki birader. Heh. Tamam geçelim abi.
Fulya abla bak basma ona diyor.
Mert gelebiliyor musun ha?
Hadi geçin üstümden, geçin üstümden, geçin üstümden. Abla zor bir şey değil hadi ya.
Tamam, sakin, sakin. Sıra sıra. Sıra sıra.
Dur ben bekle. Hayır bir dakika ben birisi...
Abla dur da herkes üstümüzden atlasın işte Sıra oluşturuyoruz ya.
Gerek yok. Zıplarsın ya. <laughs>
Fulya ablayı sona bırakalım.
Bir oyun bu niye?
Evet Fulya abla sonda kalsın yoksa olmayacak.
Bir dakika sonda kalsın diye sap.
Abi niye üzerime çıkıyorsun?
L R troll.
Bu ekip nasıl bir araya geldi?
Mert.
Ya hadi tekle lütfen.
Mert sikerim Şuradan.
tekle lütfen. Bak tekle lütfen tekle ne olur. Hadi ya.
Aka üstüne atlayacağım.
Ya gerizekalı Aka.
Oğlum.
Ormandayım yine, bir şey var içimde. Kötü bir his vardı işte, söyledim defalarca kez yine. Ölüm yiyenlerle savaştım, bir tanesini öldürdüm bak. Acımasız oldum babam gibi, halimi Hogwarts'ta büyüdüm seninle. Bana güvenirlerdi oysa Slytherin'i seçmek istemezdim. İçimdeki bu iyilikle ormanın tam derininde. Oysa kurtar bizi. Monsieur Kegre kurtar hepimizi. Monsieur Kegre kurtar bizi. Kurtar bizi.